Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Çikolata serisi için bugün aslında çikolatanın ne olduğunu anlatmak istiyorum size. Ee, hangi unsurlardan oluştuğunu, e, nerelerde yetiştiğini, kısacası şöyle kısa bir tarihiyle beraber çikolatanın ne olduğunu anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, e, tanrıların yemeği olarak geçiyor. E, zaten kakao biliyorsunuzdur belki, e, tarihten bilenler var mı bilmiyorum ama bin yedi yüz elli üç yılında Carl Linnaeus, İsveçli bir bilim adamı, ilk kez, e, kakaoyu tanrıların yemeği Theobroma olarak, e, nitelendirmiş ve bu ismi koymuş. Yunanca'da Theo, tanrı, Theos tanrı demek, Broma da yemek demek. Tanrıların yemeği aslında, e, bu kakaoyu betimlemek için kullanılmış bir terim. Milattan önce on beşinci ve on birinci yüzyıllarda ilk olarak ortaya çıkmış olan bu bitki aslında, e, keşfi milattan önce iki binli yıllarda Mayaları dönemine, yani Mezoamerika denilen bölgeye, e, tekabül ediyor. Mayalılar ve Aztekler tarafından para birimi, ilaç olarak kullanılmış ve daha çok sıvı içecek olarak, e, tüketilmiş bir ürün aslında. Kakao çekirdeklerinden elde ettikleri bu ürünü çikolata olarak kullanmıyorlar. Daha çok kakao olarak ve sıvı sıcak bir içecek olarak tüketiyorlar. Çok derinlemesine, e, tarihle ilgili bilgiler verip, e, sıkmak istemiyorum size ama şunu bilmeniz çok önemli. Mezoamerika dediğimiz Maya ve Aztekler tarafından keşfedilip hem para birimi hem de, e, sağlık için kullanılmış bir ürün aslında kakao. Mayalılar ve Azteklerin bunu kullandığını söylemiştik ve bu nasıl Avrupa'ya geçiyor? Önemli kısım aslında bu. İspanyollar bir şekilde, e, Güney kıtasını keşfettiklerinde, Mezoamerika dediğimiz bölgeyi keşfettiklerinde, e, Montezuma, Aztek kralının aslında hediye olarak İspanyollara sunduğu kakao çekirdekleri bir şekilde, e, Avrupa'ya yine İspanyollar tarafından götürülüyor. E, yine, e, ticaret yoluyla bütün Avrupa'ya yayılan kakao çekirdeği bir şekilde on yedinci yüzyılda, e, tahminen Londra'da, işte İngiltere'de kullanılmaya başlanılıyor ve onlar da bir içecek olarak kullanıyor, kullanıyorlar. Eczanelerinde kullanıyorlar yine sağlık için ama daha çok soyluların tükettiği bir içecek haline geliyor. Hatta ve hatta çok bağımlı oldukları söyleniyor. Bu içeceği çok seviyor soylular. Sadece soyluların tükettiği, e, lüks bir içecek haline almaya başlıyor Avrupa kıtasında. Peki Osmanlı'ya ve Türkiye'ye kakao ve, e, kakaolu ürünler ne zaman gelmiş? E, bin altı yüzlü yılların sonlarını bulmuş arkadaşlar Türkiye'ye gelmesi ve aslında hiç sevilmemiş. Daha sonra padişahın, e, kakaoyu sevmesi neticesinde aslında halk da sevmeye başlıyor. Ancak işte bin altı yüzlü yılların sonunu buluyor bu.
E, bin dokuz yüz dokuz yılında Nestle mesela, e, Karaköy'de ilk ü-, şeyi açıyor, satış ofisini açıyor ve bakıyor ki çok seviliyor çikolata, çok tüketiliyor Türkiye'de. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında da, yirmi yedi yılında da ilk üretim tesisini Türkiye'de açarak Nestle'yi aslında Türkiye'de hayatımıza sokmuş oluyorlar. Peki kakao nerede yetişiyor? Tabii ki de kakao sıcağı ve nemi seviyor. Sıcağı ve nemi seven bölgelerde, ekvatorda, tropik yağmur ormanlarının olduğu bölgelerde, e, olduğu için genellikle o kısımlarda daha çok, e, kakaoyu bulabilirsiniz. Mesela Türkiye'de kakao yetişmiyor, bunu biliyoruz. E, o yüzden daha çok tropik yağmur ormanlarının olduğu bölgelerde kakao yetiştiriciliği yapılıyor ve zaten de genellikle Avrupa'da üretim yapılıyor. Genellikle onların tekelinde olan bir ürün. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. E, bir görsel koyacağız zaten bununla ilgili. E, kakao meyvesinin nasıl bir şey olduğunu. Çünkü kakao meyvesini öyle çok kolaylıkla bulamıyorsunuz ne yazık ki. Kakao meyvesi, e, bir ağaçta yetişiyor arkadaşlar ve, e, ağaçtaki bu meyvenin olgunlaşması beş altı yılı bir kere, e, alıyor. Yani beş altı yılda, e, şey olabiliyor, olgunlaşabiliyor bu meyveler ve beş altı yılın sonunda olgunlaşan meyveler, e, zaten genellikle kontrol altında yetişen bölgeler bunlar. Yani genellikle, e, üretim alanları olan, e, yerler, sürekli kontrol altında tutulması gereken ağaçlar. Çünkü çok kıymetli kakao. Dediğim gibi Avrupa'nın tekelinde olduğu için sürekli gözetimde ve kontrol altında olan bölgeler. E, kakaoyu belli kişiler sürekli meyvelerin olgunlaşıp olgunlaşmadığını kontrol ediyorlar ve olgunlaştıktan sonra özel bir orakları var diyeyim ben size. Onlarla kakao meyvesine zarar vermeden toplanıyor. Toplandıktan sonra ne oluyor? Bu meyveyi alıyorlar, bıçak yardımıyla açıyorlar. İçinden beyaz bir, e, bunu da görselini koymaya çalışacağım arkadaşlar. Beyaz bir çekirdek şeyi çıkıyor. Beyaz bir örtüyle sarılmış gibi. İşte bu çekirdekleri bir bölgeye ayırıp üstüne muz yaprakları seriyorlar. Neden muz yaprağı? Çünkü fermente olmasını en kolay sağlayan şey muz yapraklarıdır. Ve o muz yapraklarının altında en az beş ila yedi gün arasında fermente olmaya bırakılıyor arkadaşlar bu meyvelerin içinden çıkan çekirdekler. Her bir ağaçta arkadaşlar otuz meyve var ve her meyvenin içinde de elli kadar çekirdek çıkıyor. Bu beyaz dediğimiz kısımlardan otuz içinde her birinin elli adet çekirdek çıkıyor. Düşünün yani ne kadar çok meyve toplanması gerekiyor. beş ila yedi gün arası fermente olan ve muz, muz yapraklarından aldığı bu şey lezzetle, bir de üstelik o etrafında sarılan beyaz kısımlardan da fermentasyonla kakao çekirdeğinin içine geçen lezzetle aslında kakaonun, çikolatanın yolculuğu başlamış oluyor.
Şöyle size birkaç çekirdek göstermek istiyorum. Bunlar henüz e, kırılıp kabukları çıkarılmamış çekirdekler. Bunlar nasıl yapılıyor onu da söyleyeyim size. Fermente olan çekirdekleri tekrardan muz şeylerinin yapraklarının altından alıyorlar ve kurumaya bırakıyorlar. Buradaki önemli kurutmanın önemini şöyle anlatayım size. E, nasıl meyve kuruturken içindeki sıvıları yok ediyoruz ve ömrünü uzatıyoruz. Aynı şekilde fermente olan kakao çekirdeklerinin aslında fermentasyonunu durdurup güneşle buluşturup içindeki sıvıyı yok edip ömrünü uzatıyorlar. Sonrasında zaten çevirip çevirip beş gün, yedi gün arası, yine sekiz gün arası kuruttuktan sonra bunlar çuvallanıp artık üretim tesislerine çikolata ya da kakao olmak için ya da kakao yağı ayrıştırılmak için Avrupa'daki fabrikalara yolculuğu başlıyor. Yani ekvatordaki yolculuğu şu şekilde çuvallara konulduktan sonra elli altmış kiloluk çuvallara doldurulduktan sonraki kalite kalite ayrılıyor bunlar. Bitiyor. Oradan artık Avrupa'daki üretim tesislerine gidiyor çikolata ya da kakao. Evet arkadaşlar, Avrupa'ya yolculuğu tamamlanan kakao çekirdekleri yine Avrupa'daki fabrikalarda bu parçalardan ayırmak için temizleniyor. Öncelikle kabukları kırılıyor, temizleniyor. Bir temizlik aşamasından geçiyor. Yine kalitelerine göre ayrılıyor. Arkasından e, kavruluyor. Yani kavurma işlemi yapılıyor. Kavurma işlemi yapıldıktan sonra ise öğütülüyor. Öğütülerek e, daha küçük parçalar haline getirilip hazırlanıyor. Büyük parçalar halinde öğütülen kakao daha sonra daha küçük parçalara öğütülür ve kakao keki oluşturulur. Kakao keklerini de presleyerek aslında kakao yağını çıkarıp aslında sıvı olarak çıkarılıyor bu kakao yağı arkadaşlar. Bir tarafa kakao kekini ayırıyorlar, bir tarafa da bu kakao yağını ayırıyorlar. Artık e, kakao likörü olarak adlandırılacak bu kakao kekleri kakao yağından da ayrılmış olacak. Aslında kakao tozunun kalitesini e, oluşturan içinde bulunan kakao yağı olacak. Yani artık çikolata yapmak için hazır. Yani aslında fabrikalarda, üretim fabrikalarına gönderilen şey kakao keki. Bunu da altını çizmek istiyorum. Kakao keki olarak fabrikalara üretim aşamasına geçmek için kakao yollanmış oluyor. Üretim fabrikalarına kakao keki olarak gelen kakao daha da küçük parçalara getiriliyor arkadaşlar. Küçük parçalar haline getiriliyor. Sonra ne yapılıyor biliyor musunuz? Şeker, kakao yağı, çoğunda vanilya da var arkadaşlar ve kakao keki bir araya getirilerek konçlanıyor. Artık çok uzun süren konçlanma işlemlerinde aslında bu üç element birleştiriliyor ve bitter çikolatanın özü normalde bu arkadaşlar. Kakao yağı, şeker ve kakao tozu, kakao keki yani kakao likörü olarak geçen şey birleşiyorlar ve aslında bitter çikolatayı oluşturuyorlar ki konçlama işlemi çok uzun süren bir işlem. Zaten çikolatayı evde yapamayışımızın en büyük sebeplerinden biri saatler süren bu konçlama işlemi.
Kakao, yani çikolatanın kalitesini oluşturan şey aslında bunların oranları ve bizim bilmediğimiz sır olarak saklanan tariflerde bunların oranlarından geçiyor çok büyük markalarda. Şunu da söylemek istiyorum. Kakao türlerine bitter var, sütlü çikolata var, beyaz çikolata var ve ruby. Son yıllarda iki bin on yedi yılında galiba Barry Callebaut'un yeni keşfettiği bir çekirdekten oluşan pembe çikolata dediğimiz bir ruby çikolata da var. Bu da türler arasında katıldı. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki beyaz çikolata çikolata değildir. Çünkü aslında beyaz çikolatanın içinde kakao likörü dediğimiz, kakao keki dediğimiz ürün hiç yok. Sadece süt, süt ürünleri ve kakao yağından ve şekerden oluşan bir çikolata. O yüzden gerçek çikolata, kaliteli çikolata yemek istiyorsanız bitter çikolatayı öneriyorum ki ben özellikle kendi tariflerimde ve çoğunlukla öğrettiğim şeylerde hep bitter çikolata üzerinden gidiyorum. Çünkü asıl kaliteli çikolata bu söylediğim elementlerin üçünü de içinde barındıran çikolatadır. Yani bana her zaman soruyorsunuz arkadaşlar, işte kendimiz evde çikolata yapabilir miyiz? Bu çok uzun bir yolculuk. Ben böyle çok kısa anlatmış olabilirim ama çikolatanın bir kere yolculuğu çok uzun ki ben çok kısa kısa anlattım. Konçlama saatlerce de konuşabiliriz. Ama hayır, evde bunu yapmamız o kadar da kolay değil. Gerçekten bir üretim bandına ihtiyacınız var. Çünkü uzun süreçler bunlar. Ama kaliteli bir çikolata yemek istiyorsanız tekrar altını çizerek söylüyorum. Bitter çikolatayı tercih etmenizi öneririm. Sorularınız varsa cevaplamak isterim. Başka anlatmamı istediğiniz bir konu varsa çikolatanın kendi tarihi ya da yapılışı ile ilgili bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Umarım çikolatanın ne olduğunu az çok anlatabilmişimdir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.